did I yani. you got it. We'll rendezvous with the at the Vegas safe house at twelve hundred hours tomorrow. j Sox gonna want to move fast on this, so load up before you get any shut eye. We got six hours till Keegan gets back. Hold up, something feel off to you. Security's all right, not the land. Öldüm ya. Kont gel oğlum buraya. Ya yine birileri beni kaçırıyor. Ne olur artık. <laughs> Garip kont. Bak ben bunu camide çok yaşadım. Bu hoş bir şey değil yani. Yerde seni birinin sürüklemesi Yangın çıkar Alev atarsın yani bir yerden sonra <laughs> Camiye çok yapıyorduk <laughs> Birbirimizi tutup sızıklıyorduk <laughs> Aklıma geldi <laughs> Fena yakıyor bu arada Fena yakıyor Haberiniz olsun yani denemeyin öyle şeyler You're <laughs> awake Good Oğlum biz Smackdown Güzel falan oynuyorduk camide. Together, evet evet o caminin alıp. Where's Keegan? You know I'm not telling you a damn thing. No. Bak bu geri zekalı da uzatıyor her şeyi. Easy Junior. I ain't even started with you yet. Logan, look at me. Look at me, son. That's right. You look at him. That's it.

That's just because I'm better than you. I've always been better than you! But you... You call yourself a ghost? You're nothing. You and your sons? Dead. Your name dies with you. Oh, he's still got a little life, didn't he ever tell you not to aim guns at people? They could go off! That's it! Just a little more... That way! Come on! Point it... Dad! Logan! Logan! Whew! You got fire in you, kid. <laughs> I like that. Risking your life risk to protect your captain. You could learn something from him, Elias. Uy, <laughs> ağır konuşuyorsun ustam <laughs> <Stan>, yapma. And <laughs> <laughs> Salak herif aynı yere niye dört mermi sıktın? I'm proud of you, Logan everything's gonna be okay. Teğmen için bir O7 alabilir miyim? Uh, right, Lan ölüye saygın olsun pezevenk. Kafasına niye bastın I'm adamı? <Gülüyor> <Gülüyor> tamam şimdi ölmüş. Patron bizi hayatta istiyor ha? Patron bizi hayatta istiyor patron beni hayatta istiyor unuttun mu salak bana niye sıkıyon bu neymiş şatkan şatkan ne da bu garip bir şey ya aşkım ilk defa atıyorum garip bir şeymiş falan deyip Shotguns. I'll die. He's on his way. Grab that radio. We can put some distance between us and them. Sounds like they're hurt us. They're sending more of them our way. What's your location? Moving to the kitchen. Why? I'm almost there. You better find a place to hide. A lot of guys head right to you. How many? Too many. Summit, good night. Here quick. Logan, get in here. Angara Messi, el ruido Angara venía Messi. Kanki sen salak mısın? <laughs> Bunlar da sağır galiba. Gidiyoruz mu? Gidiyor. Oğlum Kagan bizden zaten niye adamın ölmesini istiyor? Sevmedim. Bra. Hani adamların yaklaşmasını bekleyecektik. O ghost bu ghost işte. Son kalan. Değil mi? Ben öyle biliyorum. Hayır değil lan. Değil. Dur. Oyundan sonra hikayesine bakalım. O muymuş değil miymiş öğreniriz. Sen ben öldüm. Ama baya sonra geçiyor olması lazım ya Modern Warfare'dan sağdan gideceğiz Galiba emin değilim. Bakarız. Dediğim gibi yani o kısmı anlatılmadı. Anlatılıyorsa da ben kaçırdım. Ama anlatılmadı diye biliyorum. Grenade out. Evet, evet biz şu an Logan'ız. Shotgun verdi. Aga. Ah lan Evet evet biz şu an loganız. Bu arada Alba artık re reklam görmüyorsun değil mi? Bugün gelmedi. Bak doğru ayarladım. Geçenkindeki ayarda bir bug olmuş galiba. Çünkü bende abonelere reklam kapalı. Bir aç kapa yaptım mesela dünden beri gelmiyor değil mi şu an? Sıkıntı yok o zaman. Kaç kaç kaç. Biz, bizi vuramayan düşmanın da kafatasına tutuyor bu arada. Allah. Kanka Hayır. Logan, Logan, you okay? Aynen kanka iyiyim. How about you, I'm good. Götümden on tane mermi yedim, bir de yukarıdan aşağı düştüm ama Take it slow. We're gonna be outnumbered. Kanka elimde şatkan var ne yapayım? <laughs> Ghost ölüyor spoiler. Ah lan. <laughs> Öldü. vallahi için yani gol went vurmuşlar oğlum adama niye time out attın Kanka o bilindik bir şey bu arada mali inanılmaz Hani bu Iron Man ölüyor gibi bir şey kanka ben de bilmiyorum şaka yapmış olabilir adam o yüzden dedim hani Iron Man ölüyor tarzı anladın mı? ben de Ghost'u ilk defa oynuyorum yani burası kadar Al al Allah Allah Adam ona benzetmiş durum hadi sana da falan bazen ben çok görüyorum. <laughs> ya Raydi tam ağlama çocuğum artık. Ne yapayım ne yapayım? taşıma. Lan köpek nerde Lan şuraya İçimde bomba fücüğüde bomb Gideceğim böyle takımı gerçekten yani Adamlarla aynı yerdeyiz herif arkamdan sıkıl

Nice uh. work, ah, 2-0. In the event a ghost is killed, his remains are placed face down, with his head pointed in the direction of his home, his weapon next to him. We do it this way, so that when our fallen are taken to the other side, they can watch over us and keep an eye on our enemy. Dad was gone. Nothing could change that. But Logan and I. We were still here. The Federation was still here. Rourke was still here. This war wasn't over. Not by a long shot. Goodbye, Dad. I'll never take your place. But I'll die trying to fill it.